Dinlemesine izin vermiyorlar. Mesela çoluk çocuk dinlemesin diye diyorlar ki işte Muhammed'i dinlemeyeceksiniz. Mesela Hazreti Ebubekir geceleri evde yüksek sesle Kur'an okur ve namaz kılarmış. İşte yasaklıyorlar. Ama ilginç bir olay anlatılır. İşte bir gece kendileri yasaklıyorlar ama merak da ediyorlar. Kur'an'ın icazına etkileniyorlar. Anlatılır işte bir gece Ebu Cehil, Ahnes bin Şurayk ve Ebu Süfyan gizlice gelirler. <clears throat> E, dinlemeye başlarlar <clears throat> Peygamberimizi sabaha kadar. Sabahleyin gün ağarırken ayrılırlar fakat köşede buluşurlar, yolun köşesinde. Niye geldin, niye geldin? Aman derler birbirlerine. Bir daha gelmeyelim. Bizim geldiğimizi çoluk çocuk kadınlar falan görürse onlar da gelir dinlerler, hepsi Müslüman olurlar. Aman yapmayalım, tamam derler, ayrılırlar. Ertesi gün üçü birbirinden bağımsız, nasıl o gelmeyecek, o gelmeyecek der. Üçü yine gelir aynı yerde gizli sabaha kadar Kur'an dinlerler. Sabah gün ağarırken yine ayrılırlar. Bakın köşede buluşur. Aman der, ne yaptık ya, gelmeyelim bir daha. Tamam. Yine söz verirler. Üçüncü gün yine birbirinden bağımsız, nasıl o gelmeyecekti. Üçü yine gelir, sabaha kadar dinlerler. Merak ediyorlar, durduramıyorlar kendilerini. Kur'an'ı dinlemek istiyorlar. Sabahleyin buluşunca işte bir eve giderler, bu böyle olmaz derler. Şimdi bizim gibi büyükleri küçük şeyler görürse, halk görürse onlar da gelir dinler, iman ederler. Bu işe bir çözüm bulalım. Der ki işte Ahnes bin Şurayk, Ebu Cehil, ya biz niye iman etmiyoruz? Muhammed gerçi hak mıdır, yalancı mıdır? Bir söylesene der. Ebu Cehil der ki vallahi Muhammed haktır. Peki biz niye inkar ediyoruz? Yahu der, şimdi bizim kabilemiz Mahzum oğullarıyla Haşim oğulları yıllardır birbirine yarış yapıyor. Onlar bir iyilik yaptı, biz de bir iyilik yaptık. Onlar hacılara su içti, biz de içtik. Onlar yemek yedi, biz de yedirdik. Hatta böyle at başı beraber gittik. E şimdi onlar içlerinden bir peygamber çıkardıklarını söylüyorlar. Biz nereden bulacağız peygamberi? Onun için sonuna kadar direneceğiz diyor. Yani kabile ve unsurlar da var bunların inkar sebepleri içerisinde. İşte bu yasaktan dolayı Kur'an dinleyemiyorlar. Peygamberimiz de yalnız başına bulunca Kabe'de merak da ediyor. Hemen diyor dinlemek için diyor Kabe'nin örtüsü altına girdim diyor Hazreti Ömer. Böyle yavaş yavaş ilerledim, tam karşısına geldim. O beni görmedi. Çünkü aramızda perde vardı. Eskiden Kabe'ye birçok perde asıyorlarmış böyle çarşaf çarşaf. Ve dinlemeye başladım diyor. İşte Peygamberimiz Hakka suresi okuyormuş. Dinledim, dinledim, dinledim diyor. Dedim ki işte bir noktadan sonra ya bu herhalde <clears throat> bu bir şair sözü olsa gerektir dedim. Peygamberimiz tabi Hazreti Ömer'in düşüncesinden haberi yok. Onun olduğundan da haberi yok. Şu ayeti okumuş. Ve mâ huve bi kavli şairin. O bir şair sözü değildir. Galilen mâ tu'minun. Ne kadar az iman ediyorsunuz. Dedim ki diyor ya şair sözü değilse kahin sözü olabilir dedim. Peygamberimiz devam etmiş. Ve lâ bi kavli kahinin. Hemen arkasındaki ayet. Kahin sözü de değildir. Galilen mâ tezekkerun. Ne kadar az düşünüyorsunuz.
Dedim ki diyor ya bu şair söz değilse, kahin söz değilse Muhammed'in uydurmasıdır dedim içimden diyor. Peygamberimiz arkasından devam ediyor. Tenzilun min Rabbil alemin. Alemlerin Rabbinden indirilmiştir. Velev tekavvele aleyna bazal ekavil. Eğer bize karşı bir, bir şey uydursaydı bu peygamber, la ahaznâhu minhu'l yemin, onu böyle sağlam bir şekilde yakalardık. Summa lekata'na minhu'l vetin, sonra onun şah damarını koparırdık. Deyince diyor böyle çok etkilendim. Ne söylersem cevap veriliyordu adeta diyor. Ve devam ediyor. Fema minkum min ahadin anhu hacizin. Ve onu bizden siz bile kurtaramazdınız diyor. Yani peygamber uydursaydı onu siz bile kurtaramazdınız. Böyle de çok etkilendim diyor. Ve arkasından sure bitiyor zaten. Peygamber secde, rükû secdesini yapıyor ve ayrılıyor. Bu da peşinden takip ettim diyor. Abdülmuttalip sokağına girdim. Ben de peşinden girdim. Hissetti. Kim o dedi. Ömer dedim diyor. Bir anda korktu diyor. Çünkü e, Hazreti Ömer o dönemde Beni Mahzumoğulları içinde işkenceci, yani Müslümanlara işkence yapmakla meşhur birisi. Mesela o kabile içinde iki tane e, kadın Müslümana e, çok işkence yapıyormuş. Ve öyle işkenceler yapıyormuş ki bazen bırakıyormuş ve şunu diyormuş. Bakın sizi acıdığım için bırakmadım, yorulduğum için bıraktım diyen birisi. Öyle olunca peygamber korkuyor tabi. Ne oldu ey Ömer diyor. İman etmeye geldim dedim diyor. Bunun üzerine geldi, kalbimi sıvazladı. Allah sana hidayet etti ey Ömer dedim. Ve ayrıldık diyor. Bu rivayette ise hiç kimsenin haberi yok Hazreti Ömer'in Müslüman oluşundan. Birinci rivayette ise bütün Mekke liderler toplanmışlar. Hadi aslanım sen öldürmeye git bakalım demişler. O da büyük bir şaşa içinde yola çıkmış. İşte sonunda işte Darul Erkam'a varmış. Darul Erkam'da ima, tekbir getirmiş. Bütün Mekke inlemiş. Ondan sonra bütün Müslümanlar toplamış, Kabe'ye getirmiş. İlk defa aleni namaz kılmış gibi detaylar var. Bunda ise çok gizli, kimsenin haberi olmayan bir şey. Tabii ikisini bir araya getirmek de kolay değil. Bazı bilginler telif etmeye çalışmışlar. Yani ikisini bir araya getirmeye çalışmışlar. Olmuyor. Yani şimdi mesela şunu diyenler var. Efendim işte e, böyle gece iman etti, gündüzde işte tekrar öldürmeye giderken yolda tekrar iman etti falan gibi böyle biraz çok saçma olan bir şey ile telif etmeye falan çalışıyor. Bu olacak bir şey değil bunlar. İkisi telife mümkün değil. Uyuşması mümkün değil. Hatta bizim ilk kaynağımız İbn İshak der ki iki rivayeti arka arkaya verir ve der ki hangisinin doğru olduğunu Allah bilir der. Yani o meşhur rivayet mi yoksa bu aktardığımız Hakka suresiyle ilgili rivayet mi doğru, Allah bilir der. Yani onlar da çözememişler bu işin. Çünkü birini kabul etseniz birini reddetmek durumundasınız. Onu kabul etseniz onu reddetmek durumundasınız. Şimdi bu iki rivayeti tahlil edelim. Acaba bu rivayetlerden e, hangisi daha makul, hangisi daha uyumlu, hangisi Hazreti Ömer'in hayatına veyahut da işte o dönemin e, durumuna daha uygun? <clears throat> Bunları yavaş yavaş bir çözmeye çalışalım.
Şimdi şöyle başka bir rivayetlerle meseleye girişelim. Hazreti Ömer der ki başka bir rivayette, İbn-i Hişam'da ve Buhari'de geçen bir rivayette, ben der Müslüman olunca Müslümanlığımı Mekkelilere ilan etmek istedim. Yani böyle içimde bir coşku geliyor. Herkes duysun Müslüman olduğumu diyordum. Bunun için sordum Mekke'de kim söz yaz, iyi söz yayar, iyi dedikodu yapar, iyi söz yayıcı kim var? Dediler ki bana Cemil <clears throat> bin Mamer el-Cumahi isimli adam yayar dediler. Nerededir? Kabe civarında bulursun dediler. Gittim. Adam böyle Kabe'ye yakın bir yerde dağınık bir şekilde oturuyordu. Ona geldim kulağına dedim ki Ömer Müslüman oldu dedim. Adam vallahi daha ben sözümü tamamlamadan elbisesini topladığı gibi Kabe'ye doğru koşmaya başladı ve şöyle bağırıyordu. Ömer sapıttı diye bağırıyordu. Ben de arkasından koşuyordum. Ömer sapıtmadı, Müslüman oldu diye bağırıyordum. Hemen müşrikler bana saldırdılar, dövüşmeye başladık. Bu sırada Mekke liderlerinden Amr bin el-As geldi. Ne yapıyorsunuz? İşte dövüşüyoruz. Ömer, niye Ömer Müslüman olmuş? Ya size ne, bırakın adamı ne yaparsa yapsın dedi diyor. Şimdi bu rivayete baktığımız zaman bu rivayette Hazreti Ömer'in açıkça aleni bir şekilde Müslüman olmadığını, sanki gizli bir şekilde Müslüman olduğunu ve bunu yaymaya çalıştığını görüyoruz. Yani gidiyor bir yaymak için birisini tutuyor. Ayrıca e, Mekke liderlerden Amr bin e, Mekkelilerden As bin Vail'in de onun Müslüman oluşundan haberi yok. Yani eğer Darun Nedve'de karar alındıysa hadi bakalım git işte Muhammed'i öldür, şu kadar beş yüz deve, beş yüz ukiye gümüş falan gibi böyle şeyler, ödüller verildiyse As bin Vail'in de haberi olması lazım. Ama yok. Bırakın adamı ne yaparsa yapsın diyor. Bu rivayet, bu anlattığımız ikinci rivayeti destekleyen bir şeydir ve Hazreti Ömer'in aleni olarak Müslüman olmadığını, gizli bir şekilde Müslüman olduğunun destek veren önemli rivayetlerdendir. Bunun dışında şöyle bir e, olay var. Ee, Hazreti Ömer, şey, Hazreti Ömer diyor ki Müslüman olunca diyor amcam Velid bin Muğire ile işte dayım e, Ebu Cehil'in gidip onlara söylemek istedim. İşte kapılarını çaldım ikisinin de. Açtılar, o yeğenim buyur dediler. Açınca dedim ki işte dayı, amca ben Müslüman oldum deyince Allah belanı versin dediler. Yüzüme kapattılar kapıyı diyor. Şimdi bu rivayetlerde bu rivayette görüyoruz ki Hazreti Ömer'in Müslüman oluşundan Ebu Cehil gibi birileri, Velid bin Muğire gibi birilerinin haberi yok. Yani Hazreti Ömer bu meşhur rivayette hepimizin öğrendiği rivayetteki gibi böyle e, büyük pohpohlar eşliğinde yola çıkıp peygamberi öldürmeye gittiyse bundan haberler ol veya Müslüman olduysa, Müslüman olduğunda işte <clears throat> şey yaptıysa, tekbir getirdiyse, bütün Mekke inlediyse hepsinin haber olmasa Mekke'de yani hemen duyulur bu.
Ama bu rivayette onu destekliyor. Yani ikinci rivayeti destekliyor. Kimsenin haberi olmadığı, olmadan Müslüman olduğu şeklindeki rivayeti desteklediğini görüyoruz. Ayrıca e, şunu söyleyebiliriz ki tarihsel bağlamda düşünmemiz lazım. Yani şu soruyu kendimize sormamız lazım. Tarihsel bağlam derken şunu kastediyoruz. Bir olayın o dönem içinde olabilirliğini tartışmak. Yani bir olay anlatılıyor. Acaba bu olay o tarih diliminde olabilir mi? O tarih diliminin şartları bu olayın olmasına izin verir mi? O şartlarda bu olabilir mi? Mesela